Değerli arkadaşlar, çok güzel bir geometrik soru. İçerisinde logaritmada kullanacağız. Bir üçgen verilmiş, alanından bahsedilmiş, sekiz kök üç birim kareymiş. X kaçtır diye soruluyor. Bu otuz altmış doksan özel üçgeni arkadaşlar. Yani şuradaki açımız altmış derece. doksanın karşısındaki ifade iki logaritma üç tabanında x ise otuzun karşısındaki ifade de logaritma üç tabanında x'tir. Yani yarısı kadardır. altmışın karşısındaki de bunun kök üç katı olduğunu biz otuz altmış doksan üçgeninden biliyoruz. Öyleyse bu üçgenin alanını biz hesaplayalım. Logaritma üç tabanında x çarpı kök üç çarpı logaritma üç tabanında x bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki neye eşitmiş? sekiz kök üçe. Kök üç ile kök üç sadeleşti. sekizi karşıya attığımızda logaritma üç tabanında x'in karesinin on altı olduğunu görürüz. Bu ifade ya artı dört ya da eksi dört olur. Logaritma üç tabanında x eksi dört olamaz. Neden? Çünkü burada bir x değerimiz var ve logaritmanın içerisinde sıfırdan büyük olmak zorunda. Dolayısıyla logaritma üç tabanında x'imiz dört olarak seçilmelidir. Buradan da x'i yalnız bırakırsak seksen bir olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği.